Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Bu
Arkadaşlar Azra'nın bu arada telefonu donuyor, o yüzden video donabilir.
yani arkadaşlar.
Göremeyebilirsiniz.
Bu arada ben sende neden öyleyim?
He?
Birazcık kasıyor oyun ama neyse.
Bir şey olmaz. Sen şimdi kendi evini bunu mu kurdun?
Mesela arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız. Burada bunu söylememişim.
Ben çoktan söyledim onu. <laughs>
He.
Evet arkadaşlar bu.
Tek renk falan değil arkadaşlar, bunu söyleyelim.
Evet. Yoksa ben bu evi almam, bu ne?
İlk önce Azra ebe.
Ya cidden mi? Kaça kadar sayıyoruz?
He?
Kaça kadar sayıyoruz?
elli.
Yuh!
Ya elli bir şey olmaz herkes. Hadi hadi.
Tamam.
Burada sayacağım. Hayır.
Neden?
Burada sayacağım. Evin içine gir say.
Pardon, neden?
Evin içine gir. Ben de öyle yapacağım çünkü.
Bak Meryem burada sayayım. Hiçbir şey göremiyorum zaten.
Tamam bakma. Sen de bana bakma. Arkadaşlar ben şu an ayrıldım.
Hatta Meryem. Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hızlı say Azra istersen. Seni oda arkadaşı yapmadım.
Cidden. Neyse en baştan sayıyorum değil mi?
Yaptım.
Heh. Dur ben seni yapmadım. Zaten bende çok şey de yok ama.
Yap. Yap yap.
Hadi.
Ha tamam.
O bir.
Bekle, bekle, bekle. Ben eve içine gireyim. Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Tamam gelebilirsin. Arkada, arkadaşları şey yapma, bekletme.
Tamam.
Ben senin yanına geliyorum nerelere gidiyorsun diye. Ama ben sana göstermiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel yere saklandım.
Bu ne? E, eh, tamam. Hemen şöyle gidelim. Şurada bir tane yer var. Onu hemen açalım.
Evet. Bak bakalım.
O! Vallahi
Düştü.
görüyorsunuz zaten. Bir.
Ya bu kız yok. Burada kasa var. Onu böyle açalım.
Kasayı açamıyoruz ama.
Cidden açamıyoruz ama.
Kasada değilim çünkü. Ben bir yere ipucu veriyorum, odalardayım.
He tamam. Sağ ol ipucu için.
Şaka yaptım, ipucu vermedim. <laughs>
Of. Ama beni kandırabilirsin de. Değil mi Kingler?
Hayır. <laughs>
Tuvalete bakayım içinde misin?
Ben o kadar da değil.
Ah! Tuvalete mi yapıyorum? Banyoda mısın?
Ama öyle bir mük saklandım ki.
Sana ruhun bile mi bulamıyor?
Az kalsın. Yerimden çıkıyordum.
Aa çık çık çok güzel olur. Vallahi sen...
Arkadaşlar bunu söylemeyi, videoyu like atmayı unutmayın.
Bana hiç kimse like atmıyor.
Abone olmayı da. Benim sesim geliyor mu? Oraya.
Yo. Biraz geliyor. Ayak seslerin geliyor. Ayak sesleri neredesiniz? Bana...
Ne onu demiyorum, videoya videoya.
He. Bilmem ben. Yanıma gel.
Azra beş dakikamız var.
Yuh. O şimdi mi aklına geldi?
Evet. bir, üç, dört, <laughs> beş, altı, yedi, sekiz.
Ya ben seni nasıl bulayım? Arkadaşlar
Açamadığım bir, yapamadığım bir yeri söyle. Buradasın, buradasın de. Ben oraya açayım. Yani yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, hayır, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
şöminede misin? Yok, burada da yoksun. Bak bence buraya da girebiliyoruz. Ya bahçede misin? Ya bu çocuk nerede? Eh, merdiven altında da yok.
Evimin kapısını kilitliyorum. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört,
Lan! Evden artık çıkamam.
otuz sekiz.
Ya çocuk benim evime saklandıysa?
Hayır, vallahi gitmedim. Yemin ederim gitmedim. Orada değilim.
Zaten saklanamaz çünkü.
otuz. Azra, elli, elli dokuz. Biz şu an yirmi saniye var.
Yok ya.
Pes edebilirsin. Bekliyorum ya da.
Pes ya. Bu ne?
Emin misin? Kasaya gel.
Ya. Cidden mi?
Kasaya gel.
Yamer Yamer sana zaten kasaya sordum. Ama sen hayır dedin.
Kasaya gel. Bir.
Ya kapı açılmıyor.
<laughs> Çok güzel saklandım. Kasada mısın?
Hayır kasayı açmaya çalışıyorum ama açılmıyor.
Sen kimin kasasındasın? Allah.
Pardon.
Arkadaşlar pardon. Oyundan çık
Hemen evet arkadaşlar pardon da küçük bir gelişmeden sonra hadi.
oyundan çıkabildik.
Geliyorum.
İnternet çekmedi o yüzden.
E, geliyorum.
Geri geldik ama.
E, kasa var.
E, evet kasadayım.
Aa, para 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 para. Para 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 para. Para arkadaşlar ya. Topla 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 topla. Ay para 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 para. Money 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 money. Evet arkadaşlar ben kazanamadım.
Evet, kaybetti bebe.
Hadi inelim.
Hadi inelim aşağı. Hadi Allahu Ekber diye.
Heh.
Şimdi sen sen kendi evine saklanıyorsun. Ben pes, pes etmek pes edince gidiyoruz ha.
Evet.
Evimi kilitleyeyim kapısını. Sonra başıma dert oluyorlar.
Ben şu bagajı bir açayım. Bagaj açıl.
Bagajı niye açıyorum? Kapı var ya. Deli.
Nasıl ya? Kapı mı var?
Evet.
Hi?
Lan deli beni al.
<laughs> Yok sen gelme. Kapım da kilitli. <laughs>
Sen kapını nasıl açıyorsun? Ben kapını aç. Aa, beni oda arkadaşı yapma. Zeki.
Hadi hadi videodayız.
Ben küçüğüm, küçük büyüğüm. Arkadaşlar ben iki dakikalık büyüyorum. Bekleyin beni.
Ya kız ben kazıkladı ya. Ben şimdi küçülüyorum.
İstediğin gibi yap. Küçül, büyü. Umurumda değil. Kapıyı aç lan.
Açmayacağım.
Hadi.
Hadi hadi. Kıyamadım. Kıyamadım. Evet arkadaşlar ona kıyamadım.
Beni oda arkadaşı yap.
Tamam be. Tamam bir yerinde dursan yapacağım da.
Tamam.
Hadi.
Şimdi ben gözümü kapatmam lazım. Şurada kapatıyorum.
Bakayım bir kapatıyor mu? Tamam. Say.
<laughs>
Saysana çocuğum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Sekiz. Hop saklandım. Tamam tamam gel.
Tamam, gelebiliriz. Okay, let's go.
Vallahi çok fena yere saklandım.
Şöyle büyük açıyı alıyorum. Yemin ederim o kadar.
Meryem.
Ha.
Orada benim.
Ne? Arkadaşlar durdurmak üzere kaldık.
Evet.
Acelemiz oldu. Tamam, ben pes edene kadar duruyorum.
Evet okey zaten.
Neredesin? Hamsi koydum.
Hayır hamsi koydum tavaya.
E ben iki bir oturuyorum yere ya.
Başladı.
Hamsiyi koydum tavaya.
Başladı. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya.
Hadi hadi.
Hadi bul bakayım beni.
İpucu vermek az. Ben ben
Vermedin zaten sen bana.
He.
Sen şaka mı?
Buldun mu beni?
Bulamıyorum.
Ya cidden mi?
Çok mu kolay yere? Arkadaşlar şu an kolay yere saklandı mı? Bir vücut açısından gö görsün arkadaşlar.
Ben çoktan gösteriyorum zaten. Sen de gösteriyorum arkadaşlara. Evet arkadaşlar, Meryem ablanız.
Ben çok mu yakındayım?
Valla ben göremiyorum ki.
Nasıl gösteriyorum bunu?
Oyun dondu, oyun oyun.
He. Ne istiyorsun sen?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle bir çok kötü ev almış ki evin ağzına vuracağım.
<laughs> ee, Meryem seni zorlasın diye aldım. Evet arkadaşlar. Şu an Meryem şurada. Şu minik kız. <gasps> Sıçtım ben bu oyuna.
Ben mi? Oyundan çıkmak zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar, part iki olacak. Çünkü Meryem ablanız eve gidiyor.